Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Samet Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum. Pendik'te doktorum. Pendik Devlet Hastanesi'nde.
Ne doktoru?
Pratisyen hekimim şu an.
Harika. Uzmanlık istiyor musunuz?
Uzmanlık düşünüyorum cerrahi üzerine de daha var, daha var evet.
Var daha diyorsunuz. Harika.
Onun haricinde Anadolu Üniversitesi'nde aşçılık okuyorum.
Falan.
Evet falan biraz.
Anadolu Üniversitesi'nde nasıl? Gitmeden.
Ara ara gidip de.
Ha, sınavlara gidiyorsunuz.
Aynen.
Harikulade, ne güzel.
Ona istinaden işte yemek de yapıyorum kendim. Tatlılar üzerine daha çok.
Siz tatlı, Yıldız Hanım tatlı da yok.
Yok.
Aynen. Bir mutfak olduk yavaş yavaş.
Evet.
Sizin en sevdiğiniz tatlı hangisi? Yapmayı en sevdiğiniz?
Ben pastalar üzerinde daha çok seviyorum. Yaş pasta, aynen şekilli yaş pastalar.
Ha, pasta yapıyorsunuz. Ha, bu heykel gibi olanlardan.
O kadar seviyem yok.
Yok ama onlardan yapmak istiyorsunuz.
İşte el yapımı tabii. Onun haricinde dolgu botoks üzerine, estetik üzerine işlemler yapıyorum.
Evet. Güzel.
Gezmeyi çok seviyorum. Yeni nişanlandım.
Tebrik ederim, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne zaman evleneceksiniz?
Yani yaza bir düşüncemiz var da tarihi tam net belli değil, askerlik falan. Daha her şeyin çok başındayım ya.
Oho Samet Bey.
Evet.
<laughs> Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
Yani fena değil, cümle kurtulacak kadar.
Cümle kurduracak kadar, derdimizi anlatacak kadar biliyoruz canım dilimizi.
İşimi görecek kadar var. Aynen. Evet.
İnşallah biraz daha fazladır <laughs> Samet Bey kelimelerle ilgili.
İnşallah. Şimdi kaç puan, kaç harf almam gerekecek? Kaç süre arttırmam gerekecek?
Şimdi 8300 puanı geçmeniz lazım öncelikle.
Evet. Tamam.
Ve 18 saniye arttırmanız lazım. Alabileceğiniz harf sayısı yok.
16.
16 değil 15.
15.
<clears throat> 15 harf alabilirsiniz. Tamamını alırsanız 18 saniye arttırmanız lazım. 14 harf alırsanız da sonuna kadar kullanabilirsiniz zamanı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman başlayalım mı? Bütün bilgileri de aldığınıza göre.
Başlayalım. Aldım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Sıçangillerden küçük vücutlu ve kemirgen bir tür memeli.
Harf alayım.
Almayın harf falan. Niye alıyorsunuz harf?
Sıçangiller. Ha, fare.
Fare doğru cevap. Samet Bey.
15 tane harfim yok mu?
Evet.
Tamam.
Ha, ilk sorudan bitirmeye mi karar verdiniz?
İlk öyle olsun.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir emek karşılığı elde edilen kazanç değil.
Maaş. Para.
Aynen. Para doğru cevap.
Para.
Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime geliyor yine. Tek kelime. Gelsin bakalım. Doğada element, bileşik veya bunların karışımları halinde bulunan kütlesi ve ağırlığı olan şey değil.
Madde. Madde. Harf alayım.
Alın. İ.
Madde gibi bir şey.
Cisim.
Cisim doğru cevap. Yine 5 harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Hastalıkla gelen şiddetli ateş.
Havale.
Değil.
Hastalıktan şiddetli ateş.
Evet. Arapça kökenli. Sarı nokta nokta vardır.
Humma.
Humma doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. İtibar sahibi, sözü geçen kimseler için kullanılan bir sıfat.
İtibar sahibi. Harf alayım.
<laughs> 10 küsür harfiniz var. Siz bilirsiniz hemen. <clears throat> Çok başarılı bir oyuncumuzun da ismidir.
Bir harf daha alayım.
Aldık. İtibar sahibi.
Saygın.
Saygın doğru cevap.
Ya fazla basit düşünmek gerekiyor ya.
Evet efendim.
Kafam çok başka yerlere gidiyor.
Tahmin ederim genelde burnumuzun ucundaki şeyi soruyoruz.
Evet, evet, evet.
O da çok zorluyor.
Tamam.
Altı harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Bakalım nasıl geliyor insafsız editör. Izgara ya da tavada pişirilen dana eti dilimi değil.
Pirzola, biftek.
Biftek doğru cevap. Yine canımızı istetti ya. 7 harflerle devam ediyoruz. 2 harfli mastarla bitiyor. Bakalım. Birine hırslanma, sinir olma anlamına gelen mecaz anlamlı bir sözcük.
Harf alayım.
Buyursunlar. B.
Bilenmek.
Evet o. Söyleyin.
Bilenme.
Durdurun. Bilenme doğru cevap. Ne oldu? Niye telaşlandınız?
Mastar deyince mek diye düşündüm, uymadı.
İki harfli mastar dedim ya zaten.
Ha, duymadım.
Aynen. Keşke duysaydınız <laughs> Samet Bey.
Pardon.
Samet Bey 3200 puandasınız.
Hı hı.
Yarışmanın ortasındayız. 2 dakika 22 saniyede süreniz var. Bence gayet iyi. 10 harf alabilirsiniz.
Tamam.
Orada da fena durumda değiliz. Hadi bakalım devam ediyorum. 7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Bakmak, korumak, himaye etmek işi.
Muhafaza.
Yok, değil.
Muhafaza. Sahiplenme.
Değil.
Koruma işi, himaye etme.
Harf mi alsanız?
Kol kanat. Harf alayım.
Aldık bir tane. Ö.
Gözet, gözleme, gözetleme. Göster, ne? Gözetleme, gözetle.
Mastar yok. Ay,
Gözleme.
hayır canım.
Gözetle.
O iyi gidiyorsunuz sonunu
Gözetle. Gözetme.
değil, onu şey yapın.
Ne yapayım? Harf alayım, gitti söyle.
Alın hadi harf.
Gözet. Gözetme.
Değil işte.
Gözetim.
Hah, gözetim doğru cevap.
8 harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Güreş sporuyla uğraşan kimseler için kullanılan geleneksel bir ünvan.
Pehlivan. Pehlivan.
Pehlivan doğru cevap. Yine 8 harfli Arapça ve Türkçe kökenli. Gelsin bakalım. Bir yeri veya ülkeyi savaşarak alma. Ülke açma.
Ülke açma. Kurmak.
Değil.
Harf alayım.
Savaşarak alma. F.
Fethetmek. Fethetme.
Fethetme doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya.
İki kelime.
Evet. Işığın dünyayı aydınlatma sürecini başlattığı doğa olayı.
Gün doğumu. Gün doğumu.
Gün doğumu doğru cevap.
Kaç harf alabiliyorum?
7.
7. 3 sorum var. Tamam.
9 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime, kelimenin kökü Arapçaymış. Yapım eki ve mastarla bitiyor falan. Aldı.
Yapım eki ve mastarla.
O da var, o da var.
Lıkma gibi. Mak değil.
Bilmem, bakacağız şimdi.
Tamam.
Gelsin soru. Kelimeyi söyleyeyim bak. Birine karşı nefret ve öfke duygusu beslemek.
Kinlenmek.
Buyurun.
Kinlenmek.
Kinlenmek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Askeri terminolojide düşmanla yüz yüze gelerek çarpışma durumuna verilen isim.
Burun buruna.
Değil.
Yüz yüze.
Değil, ikileme değil bu.
Bıçak bıçağa.
İki kelimeden oluşuyor.
Ha, değil. Yüz yüze gelerek çarpışma durumuna verilen isim.
Evet. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. S.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha. C.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Hı,
Değil.
bir tane daha alayım.
Savaşlarda falan. Hah, güzel yerden geldi T.
Temas, sıcak temas.
Sıcak temas doğru cevap.
Ha.
Son sorudayız. 2 harf alabilirsiniz.
İki harf.
Yani 3 harfiniz var, 35 saniyeniz var. 18 saniye arttırmanız gerekecek.
Tamam.
3 harf alırsanız 18 saniyede durduracağız.
Durdurduktan sonra ne kadar sürem var?
Vallahi çok bir şey yok biliyor musunuz?
Tamam.
10 falan gibi.
10 mu? İyi.
Bize ne olur diyeceksiniz.
Evet, onu bir ben girecektim de.
<laughs> Harika. Efendim son sorumuz iki kelimeden oluşan bir deyim istiyor sizden.
Diyeyim, iki kelime.
İki kelime ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Hayatı ve davranışlarıyla başkasının kendisine benzemesi yolunda etki etmek.
Işık olmak, ışık göstermek.
Değil, daha basit düşünün efendim. Işık olmak ne?
Harf alayım.
Alın.
Işıktan mı gidiyoruz ki?
Yo.
Örnek olmak.
Örnek olmak doğru cevap.
Işık olmak ne Samet Bey?
Diyorum ya basit düşünemiyorsun burada. Çok farklı yerlere gidiyor kafa.
<laughs> Işık olmak. <laughs> Harika, 8500 puan aldınız. Çok tebrik ediyorum. Gayet iyi bir puan. Bu sizi birincilik koltuğuna oturtur.
Umarım.
Yo ummayın, oturttu. <laughs> Kesin bilgi bu.
Umarım tutar orada.
İnşallah bakalım sizden sonra iki tane daha yarışmacımız var. Bakalım onlar neler yapacak. Ama çok başarılıydınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Samet Bey'i alkışlarla arkaya uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.